Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda SubstancePainter programına yeni başlamış kişiler için SubstancePainter programı nedir? Ondan bahsedeceğim. Öncelikle <clears throat> bu program Adobe tarafından geliştirilen piksel tabanlı bir boyama ve bake etme, bake işlemleri için kullandığımız bir program. Mantıken elimizde bulunan low poly 900 tris'ten oluşan, örnek olarak 900 tris'ten oluşan bir low poly modeli üzerine 400.000 tris'ten oluşan bir high poly modeli bake ederek bu şekilde renklendirme işlemi yapmak için kullandığımız veya hand paint de olabilir. Genel mahiyette texture oluşturmak için kullandığımız piksel tabanlı bir boyama programı diyebiliriz SubstancePainter için. Program bu işlemleri yapabilmek için bir low poly'e ve bir de high poly modele, bir FBX dosyasına ihtiyaç duyuyor. Şuradan şöyle sahneyi nasıl aktarıyoruz ondan bahsedelim biraz. Modelin öncelikle UV'sinin açık oluyor olması gerekiyor. Bir önceki UV videosunda kullandığım modeli kullanıyorum. Ve modelin üzerinde bir adet materyal oluyor olması gerekiyor. Bunların hepsinde aynı materyal var. SubstancePainter materyaller üzerine kurulu bir program. Yani siz kaç tane materyal gönderirseniz o o kadar oraya farklı obje gelmiş gibi değerlendiriyor. Şu an ben bir tane materyal göndereceğim için hepsinde aynı materyal olmasından dolayı bu bütün parçaları, ayrı ayrı olan bütün parçaları SubstancePainter kendisi tek bir obje olarak algılayacak. Modeli seçiyorum. Sağ klik smooth dedikten sonra burası önemli. File, Export, FBX ve buradan kadeh low isminde seçili olan objeleri export et. Mesh türünden olan objeleri export et dedikten sonra export butonuna basıyorum. Low'u kapatalım. High'ı açalım. Buradan da high'ı doğrudan export edebilirsiniz. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok high ile alakalı. Sadece export ederken yine buradaki seçili olan objeleri ve mesh türünden olan objeleri export et demeyi unutmamanız gerekiyor. Şöyle programa geçecek olursak 8.3.0 versiyonu da yapıyorum bu işlemleri. File menüsünde New diyerek buradan Low Poly Mesh'imi seçiyorum. Aşağı tarafta dosya çözünürlüğümüzü ayarlıyoruz. Buradan ben 1024'ü tercih ediyorum. Zaten küçük bir model, 512 bile olur aslında bakarsanız. Normal map formatı olarak OpenGL, Blender ve Unity gibi programlarda kullanacaksanız OpenGL seçmeniz gerekiyor. Import kamera kapalı, kameram yok. Unwrap seçeneği kapalı. Otomatik UV açmaya ihtiyacımız yok. Çünkü ben zaten bunun UV'sini açmıştım. OK diyerek sahneye modeli çekiyorum. Öncelikle bake işlemi yapmanız lazım. Çünkü program bütün işlemlerini bake ettiği, yani oluşturduğu bir takım kanallarla yapıyor. Mod menüsünden bake seçeneğini açıyorum.
Programınız 8.3'ten eski ise böyle değil de sizin menünüz sadece şu şekilde geliyordur. Bu özellik de yeni geldi. Şuradan Output Size bizim bake edeceğimiz çözünürlüğü ifade ediyor. Burasını 1024 olarak değiştirelim. Şurada da High Definition Mesh listesi var. Buraya listeye High FBX'i ekliyorum. Şöyle baktığınız zaman şuradaki sarılar, sarı çizgiler bizim frontal distance mesafemiz. Mavi olanlar high olarak kullandığımız içeriye aldığımız poligon. İçerideki krem renginde olanlar da bizim low poly'miz. Şurada bir kırmızı taşmalar var. Bu frontal'ın biraz dışında mesh'in kaldığını gösteriyor. Burayı şöyle biraz açarak oradaki kırmızılıkları gideriyorum. Bakın normalde şöyle bir formda olabilir siz açtığınızda kendi modelinizde. O yüzden kırmızılıkların olmamasına dikkat etmeniz kafi. Şöyle kırmızılıkları kapattıktan sonra aşağı taraftan anti-aliasing kısmını 16x olarak değiştiriyorum ve bake butonuna basıyorum. Burada yapacağımız başka bir işlem yok bu ders için. Şöyle görselliği kapattığımda herhangi bir problem gözükmüyor. Mesh mod kısmından tekrardan Paint'e gelelim. Program <clears throat> mask üzerine çalışan, mask mantığıyla çalışan bir program. Sol tarafta kütüphane yer alıyor. Bu kütüphanenin bu en baştaki kısmı materyaller. Bunlar standart materyal. Yan tarafta smart materyaller var. Giriş videosu olduğu için sadece smart materyallerden birkaç örnek gösterip videoyu bitireceğim. Öncelikle şuradan smart materyal bıraktım. Smart materyaller aslında programın daha önceden içinde hazırlanmış klasör gruplardan oluşuyor. Bu klasörleri kenarlarından açarak içerisindeki materyali, yani bu dokuyu nasıl oluşturduklarını buradan inceleyebilirsiniz. Mask mantığından bahsedecek olursak klasöre sağ tıklayıp Black Mask ekle diyorum. Black Mask demek bu klasörü komple her yere kapat demek. 0, daha doğrusu siyah 0 anlamına geliyor. Beyaz da 1 anlamına geliyor. Şu an burada <clears throat> iki tane ikon var. Burası materyalin, daha doğrusu klasörün oluşturduğu rengi. Burası da klasörün maskını belirliyor. Maskın üzerine şu an 0 olduğu için herhangi bir renklendirme işlemi yapmıyor. Şuradan Polygon fill aracıyla mesh doldur seçeneğiyle buradan üçgen doldur, kare doldur, mesh doldur veya UV doldur diyebilirsiniz. Mesh doldur seçeneğiyle şurayı ve şurayı metal olarak seçiyorum. Şurayı da metal olarak seçelim. Yine buraya bir de gold materyal ekleyelim. Şöyle sağ klik black mask diyerek buradan da üst tarafı şurayı, şurayı ve şurayı altın yapalım. Yine şurayı da altın yapalım bu arada. Onu da görmüş olun. Kare quad boyamayla da şurayı şöyle komple altın yapıyorum. Hatta şunları da şöyle elle yapabiliriz.
Evet, şurada taş kısmı var. Taş kısmını <clears throat> kendimiz oluşturalım. Sahneye bir tane klasör oluşturdum. Klasörü oluşturduktan sonra buraya bir layer, fill layer oluşturuyorum. Bu bize doğrudan bir renk kanalı veriyor. Şöyle rengini mavi, açık mavi yapalım. Aşağı taraftan roughness'ını kısıyorum. Parlak bir yapısı olsun ya da mor yapalım. Şöyle bir dokumuz olsun. Klasöre sağ çift tıklayıp öncelikle taş yazalım şöyle. Sağ klik Black Mask. Black Mask dedikten sonra da buradan yine poligon fill aracıyla şuradaki taşı dolduruyorum. Renklendirme işlemleri bittikten sonra File Export Texture diyerek buradan klasörün yerini seçiyorsunuz. Yeni başlayanlar için Substance, şuraya <clears throat> Textures diye bir klasör oluşturalım. Ve klasörü seçtikten sonra Export butonuna basıyorsunuz. Program size export ediyor. Şöyle kontrol edecek olursak bu işimize yaramaz. Zaten bu ikisi karıştırılmış şekilde. 6 tane elimizde kanal var. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni bir videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.